Hukukçu Avukat Yücel Tercan, İmar Yasasına Takılanlar Derneği Genel Başkanı İbrahim Hacıoğlu, Analiz Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Murat Albayrakoğlu ve Zafer Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi Mehmet Akif Cenkçi, Hüseyin Akgün'le Çemberdekilerde çemberin içindeki konuları konuşuyor. Hüseyin Akgün'le Çemberdekiler bu akşam saat yirmide Sine bir'de.
Sine bir ekranlarından iyi akşamlar. Ben Hüseyin Akgün, Çemberdekilere hoş geldiniz. İmar Yasasına Takılanlar Derneği Genel Başkanı Sayın İbrahim Hacıoğlu bizlerle olacak. E, yapı kayıt mağdurlarıyla alakalı konulara da değineceğiz. Öncesinde stüdyodaki konuklarımızla beraber gündemi biraz tartışacağız. İbrahim Bey'i hatta alabiliyor muyuz? Peki İbrahim Bey'i hatta alana kadar ben bir tekrar hatırlatmada bulunayım. Hı hı. Şimdi size söz verdiğim için kesmek durumunda kaldım ama ya ülkemizde çok mağduriyet var ve biz bu mağduriyetleri hep sadece seçim zamanlarında hatırlıyoruz.
Evet.
Yani seçim zamanında bunu bir beyan olarak sunuyoruz. Seçim bittikten sonra maalesef ki e, vatandaşı çok da düşünmüyoruz. Bakın ben e, bu hem genel hem yerel seçimlerden sonra e, birkaç kere meclise gidip geldim. Şimdi meclis bana şunu çağrıştırıyor aslında <laughs> baktığım zaman, hani komik ama yani kendi ellerimizle, oylarımızla gönderdiğimiz milletvekillerini ya da seçilmiş bakanları ya da genel başkanları görünce <clears throat> gülüyorum aslında. Neden biliyor musunuz? Bir bakıyorsunuz sanki yıldızlar geçidi gibi orası. Her birinin kıyafetleri pırıl pırıl, en lüks makam araçlarından iniyorlar. Yanlarında iki üç tane danışman, şoför, koruma. Yani şimdi peki akla ne geliyor? Ya bu kadar lüks ve şatafat içinde, bakın bazılarını tenzih ediyorum. Biraz sonra yapı kayıt mağdurlarında örnek vereceğim. Bazı milletvekillerimizi tenzih ederek konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bu kadar halktan kopuk bir milletvekili ya da milletvekilleri halk için ne yapabilir? Çok ben görüyorum bazı millet...
Şöyle de işte yasamanın milletvekillerinin Türk toplumuna ne kazandırdığı da ayrı bir başlıkta tartışılabilir.
Evet, yani hani gerçekten bazı milletvekillerimiz, özellikle genç milletvekillerimiz sahada vatandaş için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Birazdan üzerine basarak ismini de örnek vereceğim.
Ama şu köhne zihniyetten, nasıl olsa artık bu koltuğa geldim zihniyetinden bir an önce kurtulup vatandaş için e, çözüm üretmek gerektiğine inanıyorum. Evet, birazdan bir konuyu pas geçeceğim. Orada tekrar dönüp bu konuyu konuşalım. E, konuğumuzu da bekletmemiş olalım. E, tekrar hoş geldiniz İbrahim Bey. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Şimdi aslında bizim yapı kayıt mağdurları için e, ben programın en son noktasında bir bölüm ayırmıştım ki biraz uzun uzadıya tartışabilelim diye. E, sizden önce bir konu vardı. Bu konuyu ben bir hatırlatarak neden önce size söz verdiğimi de dile getireceğim. Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan açıklamaları ve meclise davetiyle alakalı bir maddemiz vardı. Ben bu maddeyi sizin arkanıza atıyorum. Çünkü evet, çünkü evet, çünkü neden size size öncelik verdiğimi de söylemek istiyorum.
Hüseyin Bey, bu konuyu hiç konuşmaya gerek bile yok. Yani Abdullah Öcalan bir terör örgütü lideridir, eli kanlıdır. Bunu konuşmaya gerek bile yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir terör örgütüyle, hiçbir terör örgütü lideriyle bir masada pazarlık yapamaz. Bu konuşulması bile benim için önemsiz, gereksiz, programımda yer etmemesi gereken bir konudur. Ama neden yer vereceğim? Çok kısa bir dakika, sadece on beşer saniye yorumlarınızı alacağım. Ee, sebebini bilin diye e, bu, bunu konu edeceğiz. Benim için yapı kayıt mağduriyeti Abdullah Öcalan gibi bir terörist liderinin affından daha önemlidir. Biz önce kendi vatandaşlarımızın mağduriyetlerini çözelim. Sonra eli kanlı teröristlere sonra geliriz. Evet, söz sizde. Çok kısa, ben dernekle alakalı çok kısa bir bilgi rica edeceğim. İzleyicilerimiz de en azından çok yapı kayıt mağduru var. Yaklaşık iki iki buçuk milyon diye biliyorum. Ee, daha sonra bu konuyla alakalı size iki üç sorum olacak ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bakın, Konya'da biliyorsunuz e, gene maalesef bir sürü depremler yaşamamıza rağmen, bir deprem ülkesi olmamıza rağmen bu e, usulsüzlükler, denetimsizlikler maalesef hep vatandaşlarımızın ölümüyle sonuçlanıyor. Ve Konya'da e, geçtiğimiz iki üç gün önce gene bir bina durduk yere kendi kendine çöktü ve bu iki vatandaşımızın hayatına mal oldu. Denetimsizlik artık had seviyede. Bu ülkede bir yapı stok sıkıntısı var. Vatandaşlarımızın bu yapı stoklarında yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. iki bin on sekizde bir imar yasası çıktığını biliyoruz. Bu konularla alakalı ben size birkaç soru soracağım ama önce buyurun bir İmar Derneği ile alakalı kısa bir bilgi rica edelim.
Şimdi e, öncelikle e, sizlere, stüdyoda bulunan konuklarımıza ve bizi izleyenlere e, iyi akşamlar diliyorum. E, İmar Yasasına Takılanlar Derneği e, özellikle iki bin on sekiz yılından sonra e, yapı kayıt belgesi alıp sonradan bakanlığın iptal etmeleriyle beraber oluşan mağduriyetleri gidermek adına, e, yetkilileri iletmek adına kurulmuş bir dernek. E, iki bin on sekiz yılında imar barışı e, çıkartıldığında ve karşılığında yapı kayıt belgesi verildi o dönemde. E, dokuz milyon beş yüz bin kadar başvuru yapıldı. Bu başvuruların, tabii bu bakanlığın o dönemde gazetelere vermiş olduğu rakamlardan e, biz biliyoruz.
dokuz milyon beş yüz bin.
E, bu başvuruların yaklaşık üç buçuk milyon kadarı yapı kayıt belgesi e, o dönemde verildi. Yani iki bin on sekiz yılında altı milyon aslında daha o dönemde e, bu yasadan faydalanmak isteyip de türlü sebeplerle yapı kayıt belgesini alamayanlar var. Yani ödemesini tamamlayamamış, e, teknik olarak başvurusunu e, bitirememiş e, bazı kişiler o dönemde yapı kayıt belgeleri alamadılar. E, bugün geldiğimiz noktada bizler yine e, teyite muhtaç ama e, aldığımız bazı bilgilere göre bir milyon üzerinde bu yapı kayıt belgesi alıp da iptal edilen yapı kayıt belgeleri var. Yani bu da şu demek oluyor. üç buçuk milyon başvurunun bugün bir milyonu iptal edildi ve hukuki süreçleri başlatıldı. Ve bunlar günün sonunda önce yargılanacaklar ve sonrasında da yıkımla karşı karşıya gelecekler. Yani bakanlık, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ilgili belediyelere bu konuda yazı gönderip bunların dosyasının takibini ve sonuçlandırılmasını istemekte ve bu sonuçlanabilmesi için yapılabilecek tek şey de hukuki sürecin tamamlanan yapıların yıkılması oluyor. Şimdi e, ben şunu söylemek istiyorum. Biraz önce e, Konya'daki yapıya da, e, Konya'da kendi kendine yıkılan yapıdan bahsettiniz. Bakın, e, iki bin yirmi dört Temmuz ayında Anayasa Mahkemesi iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar barışında ve içerisinde yer alan şöyle bir madde için iptal kararı aldı. E, yasada şöyle yazıyordu. E, vatandaşın beyanı esas, e, mülklerin, e, yapıların güvenliği e, malikin sorumluluğundadır. Yani şöyle, e, o dönemde hiçbir denetleme yapılmadan sadece bir başvuruyla e, çok hızlı bir süre içerisinde parasını ödeyen kişilere bakanlık yapı kayıt belgesi verdi. Ama içerisinde bunların güvenliği malikin sorumluluğundadır diye bir ibare yer alıyordu. Anayasa Mahkemesi iki bin yirmi dört Temmuz ayında bu ibareyi iptal etti ve şöyle dedi. Vatandaşlar deprem anında ya da e, durduk yere yıkılan yapılar olması sebebiyle eğer yapı kayıt belgesi aldıysa bu kişiler Be- devlete ya da belediyeye, idareye e, dava açabilecek dendi. Yani aslında biz iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar barışının o dönemde e, sakat olarak e, doğduğunu biliyoruz ve e, bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, hem yasanın içerisinde hem de hukuki olarak e, Yücel Bey belki bu konuda aydınlatabilir. Hiçbir şekilde e, uydu fotoğraflarına bakaraktan e, yapı kayıt belgeleri iptal edilemez. Yani bu fotoğraflar kimi yerlerde hiç yok, kimi yerlerde güncel değil, kimi yerlerde net değil. Bakanlık sadece bu fotoğrafları baz alaraktan yapı kayıt belgelerini iptal etti ve vatandaşlarını mağdur etti. Biz şunu söylüyoruz.
Peki,
Şu cümlemi de söyleyeyim.
evet.
Ee, böyle bir teknik olarak böyle bir imkan madem vardı, vatandaş başvuru yaptığı esnada niçin bakanlık o, da, o esnada kontrol etmedi? Yapı kayıt belgelerini o şekilde siz alabilirsiniz ya da alamazsınız şeklinde davranmadı.
Peki. Şunu, şunu da eklemek istiyorum. Yanlışsam lütfen düzeltin. E, iki bin on sekizde başvuran herkese bir yapı kayıt belgesi verildi ve karşılığında para alındı. Doğru mu?
Çok doğru.
Peki bu yapı kayıt belgeleri iptal edildi. Paralarını geri iade aldı mı vatandaşlarımız?
Yani e, <laughs> Hüseyin Bey, parasını geri iade et, etmeyi bırakın.
<laughs>
Yani vatandaşın mevcut içerisinde oturmuş olduğu yapılar bakın e, yıkıldı ve yıkılmaya devam ediyor.
Evet. Şimdi oraya geleceğim.
Yani bir de şöyle bir durum var.
Şimdi oraya geleceğim. Aslında benim merak ettiğim şey şu. Bakın iki bin on sekiz yılında bir yapı kaydı çıkartılıyor ve daha sonra bu yapı kayıt belgeleri iptal ediliyor.
Evet.
Ama vatandaş o arada, şimdi lütfen yanlışsam, yanlışsam düzeltin. Şunu ben çok iyi biliyorum. Daha önce yapı kaydı da çok araştırdığım için. Bakın yapı kayıt deyince bazı e, kendini bilmeyen, gerçekten vatandaşın problemini dinlemek yerine onu yaftalamaya çalışan bazı işte televizyonlarda izliyoruz. Tartışma programlarında sırf vatandaşı yaftalamak üzere hep kurgulanan programlar var. Şimdi yapı kayıt belgesi köyünde, tarlasında belki bir göz odası olan ya da köyündeki evine bir göz oda ekleyen, sığınacak yeri olmayan, yaşlısı, emeklisi, e, yani yoksulun aslında e, almak istediği bir belgeyken hep şu söyleniyor. İki katlı villa yapmış e, ve bu iki katlı villa için yapı kayıt belgesi almış. İşte bunlar aslında mağduriyetlerini değil villalarını kurtarmak için mücadele eden insanlar olarak beyan ediliyor bu bizim vatandaşlarımız. Ama biz şunu iyi biliyoruz.
Şimdi
Ben e, bunu hep sorgulayan biri olarak şunu çok iyi biliyorum. Ya benim görüştüğüm, derdini dinlediğim hiçbir vatandaşın iki katlı villası yok. Doğru mudur İbrahim Bey?
İki katlı villanız için mi mücadele ediyorsunuz yoksa vatandaşımızın bağındaki, bahçesindeki e, devletin vatandaşının barınma haklarıyla alakalı mı mücadele ediyorsunuz?
Yani en azından yok, yok. Şimdi bakın. Bakın Hüseyin Bey, iki bin on dört yılında Büyükşehir Yasası çıkartıldı ve ülkemizde on yedi bin köy, yaklaşık on yedi bin köy mahalle oldu. Yani e, Büyükşehir Yasası içerisindeki maddede şöyle yazıyor, bir maddesinde şöyle yazıyor.
Evet.
Belediye iki yıl içerisinde imar planlarını yapar ya da yaptırır. Yani iki bin on dört iki bin on altı yıl yani iki yıl içerisinde bu imar planları olmuş gerekiyordu. Ama bugün on yıl geçmesine rağmen köylerde hala bir imar planı yok, hala bir yol yok, hala bir otobüs durağı yok, hala bir sağlık ocağı yok. Yani şimdi siz geliyorsunuz, köyleri mahalle yaptınız ve bugün köydeki bir köylü hayvancılık yapamıyor. Neden? Çünkü artık bulunduğu yerde hayvancılık yapmak yasak.
Mahalle. Evet.
Ee, tarım yapamıyor. Neden? Çünkü tarım aletlerini koyacak, onları saklayacak, onları muhafaza edebilecek bir barınak yapmak yasak. Yani köydeki bir yapıyla, bir kümesle, bir barınakla aslında şehirdeki bir yapı aynı statüye, aynı, aynı kefeye konulmuş oldu. Halbuki e, köydeki yapıları hepimiz biliriz. Genellikle bir, bilemediniz iki katlı yapılardır, az katlı yapılardır ki az katlı yatay mimari dediğimiz bizler bu yapılar e, gerek sosyal hayat açısından gerekse e, depremsellik ve güvenlik açısından diğer yapılara göre çok daha güvenli ve konforludur aslına bakarsınız.
Peki benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Şimdi evet, biz vatandaşlarımızın barınma haklarının ellerinden alınmamasını istiyoruz. Ama şimdi biraz önce dediniz ki e, bazı yapı yani yapı kayıt belgeleri alırken yapı denetimlerinin yapılmadığını ve kişinin esasını, hani beyanını esas aldığını söylediniz. Buna istinaden belgeler verildiğini söylediniz. O zaman benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Şimdi bu çok tehlikeli bir şey değil mi? Önümüzde bir Konya örneği var. Yani bir Konya'da durduk yere yıkılan bir ev. Biz burada vatandaşlarımız için yapı kayıt belgesi için mücadele ederken onlar için bir mezarlığa dönüşme durumu olmaz mı? Riskli olmaz mı?
Şimdi, şimdi şöyle, maalesef yerel belediyeler e, bu zamana kadar e, üzerine düşen, özellikle imar konusunda e, üzerine düşen görevler tam manasıyla yapamamışlardır, yapmamışlardır. Özellikle büyük kentlerde bu e, bunu çok daha net ve belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi Konya e, özelinde şunu söyleyeyim. Yani bugün e, belediye sınırları içerisinde ruhsatlı ruhsat eklerine aykırı ya da hiç ruhsat alamamış. Yani imar planı olmadığından o da oraya e, bir şekilde yerleşim alanı, yerleşim yeri oluşmuş ya da ruhsat eklerine aykırılık arz eden bazı yapılar ya da tamamen ruhsatlı yapılardan bahsedebiliriz. Ama bunlar belli dönemlerde kontrol edilmediğinden özellikle bir yapının giriş katı, dükkan dediğimiz katlar sürekli kiralanabiliyor ve her kiralamada bunlar değişik tadilatlar yaşayabiliyor ve sizler bu tadilat esnasında genelde ülkemizde on kişiden dokuzu tadilat ruhsatı almıyordur.
Evet.
Belediyelere birçok işletme iş, işletme ruhsatı için başvurmuyordur ki bu başvurular genellikle birkaç sene geçtikten sonra, yani bir iş yeri oluşuyor, belli bir şey çalışmaya, standarta çalışmaya başlıyor ve sonrasında artık bazı sebeplerden dolayı ruhsat ihtiyacı doğuyor ve o şekilde başvuru yapıyor. Bunlar kontrol edilmediğinden maalesef aslında bilerek ya da bilmeyerek ki bir yapının kolonunu kesip de bunu bilemeyecek bir şey yok. Ben e, Konya olayından sonra e, bir internette bir video karşıma denk geldi. Yani e, binanın altındaki pis su toplamalarını direkt kirişleri karotla delerek geçirmişler.
Bunu depremde de gördük.
Yani siz şimdi böyle
Biliyorsunuz bankalar, bazı bankalar e, blokların e, kolonlarını keserek kasalarını yerleştirmişlerdi ve bu orada ciddi ölümlere sebep olmuştu. İşte bizim endişemiz işte bu, bu, bu.
şimdi bu sebepler aslında imar barışını da bir yandan e, hani algı olgu olayı biraz karışmış oluyor. Aslında imar barışı değil ama bu yapıların ülkemizdeki yapı stoğunu ele alırsak e, bunların yani e, tamamını yıkmak aslında hem ekonomik olarak e, mümkün değil, hem de bunları yıkıp da bu kadar vatandaşı, bu vatandaşı nereye koyacağım? Böyle bir yapı stoğumuz da yok. Aslında e, yarın oluşabilecek bir afet durumunda, yani yarın bir afet durumunda, bu deprem olabilir, sel olabilir, toprak kayması olabilir. Yarın oluşabilecek bir afet durumunda riskleri bugünden tespit edip, aslında bugünden bu riskleri tespit edip bunları kayıt altına alarak e, riskli yapıları güçlendirme ya da kentsel dönüşüme dahil etme, bunlara kentsel dönüşüm imkanı sağlama, sağlam olan yapıları da koruyarak aslında ekonomiye katma noktasında bir e, yasal düzenleme getirilmesi, e, burada hem vatandaşı e, vatandaşa zarar vermeyecek, devletine karşı olan inancı ve güvenini sarsmamış olacak ki bugün evi yıkılan birçok vatandaşımız aslında bu konuda çok üzüntülü.
Evet.
Hem de e, ileriki süreçte bir afet yaşaması durumunda riskli yapılarımızı e, tespit etmiş, bunları yaşatmış olacağız.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum.
Yoksa bugün,
Bu biz bu konuları ilerleyen programlarımızda da üstüne basa basa hatırlatmaya, sizlerin vasıtasıyla dile getirmeye devam edeceğiz. Son cümlelerinizi rica edeyim. Diğer konuklarımıza da söz hakkı vereceğim.
evet, yani ben şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi İmar Komisyonu'na verilmiş olan iki tane kanun teklifi var bu konuda.
Orada çok özür diliyorum, hemen araya girmek istiyorum. Biraz önce söylediğiniz gibi dedim ya, genç siyasetçilerimiz var. Şimdi yanlışsam lütfen düzeltin. Benim bildiğim kadarıyla e, bununla alakalı Yeniden Refah Partisi'nden bir önerge verildi. Bir de Deva Partisi'nden Sayın Cem Avşar e, bu konuyla alakalı herhalde ocağın on beşinde bir önerge verdi.
Doğru. Doğru.
Doğru mudur?
on Ocak. on Ocak.
on Ocak. Peki buradan ben vatandaşımızı düşünen bu genç milletvekillerimize gerçekten huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Yani bu kadar bu kadar önemli konuları gündeme getirmek varken işte meclis seçileli sanırım bir buçuk sene, artık ikinci sene e, olacak.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Yani bu kadar önemli konuların önergelerini vermek yerine farklı şeylerle uğraşmak, orada e, izliyoruz. Hep birbirleriyle savaşan, birbirlerine iftira atan durumları görüyoruz. Ben kendilerine tekrar değerli izleyicilerimizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah Sayın Cem Avşar'ı da yakında konuk olarak alacağız. Son söylemek istediğiniz sözlerinizi de alayım. Konuklarımıza geçiyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ee, çok teşekkür ederim. Son olarak ben yine e, şöyle kapanı, ka, kap, kapatayım. E, şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapı kayıt mağduriyetiyle alakalı afet riski taşımayan yapıların kontrol edilerek kayıt altına alınması ve bunların ekonomiye kazandırılması noktasında verilmiş olan iki tane kanun teklifi bir an önce komisyonlarda görüşülüp genel kurula getirilmesi ve oradaki tüm milletvekilleri diyorum. Çünkü bu konu siyasi bir konudan öte bir konu. E, vicdani, insani bir mesele. E, vatandaşının yuvasını yıkmak, e, biz karınca yuvasına zarar vermeyen insanlarız. Bu şekilde yetiştik. E, ama siz bir vatandaşın yuvasını yıkmak e, bu, bu zamanda, bu dönemde yaşanmaması gereken bir olay. O yüzden e, genel kurula
İbrahim Bey, e, Yeniden Refah Partisi'ne de buradan haksızlık etmek e, gibi bir durum söz konusu olmasın. Oradaki vekilimizin adını da siz de zikredebilir misiniz? Ben hatırlayamadım.
yeniden yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Sayın, Sayın Doğan Bekin e, bu kanun teklifini, evet.
Evet, Doğan Bekin. O zaman biz e, Doğan Bekin'e de tüm izleyicilerimizin huzurunda teşekkür ediyoruz. Çünkü bunlar önemli konular. Vatandaşımızın derdini gündeme getiren her milletvekilimizin de adını zikretmeye devam edeceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey katıldığınız için.
Diğer konuklarıma dönüyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Evet Volkan Bey.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ya, bu konuyla alakalı işte biraz önce İmar Derneği Genel Başkanı Sayın İbrahim Bey de söyledi. Bakın imar yapı kayıt belgeleri verilirken tamamen kişilerin aslında biraz da vicdanına bırakıldığını, tabii ki kimse yuvasının yıkılmasını istemez. Bunlar da mutlaka önlemlerini almışlardır ama bunların da tabii denetimden de geçmesi gerekiyor. Şimdi son bir kez daha söylemiş olayım. Biz burada tüm mağduriyetleri her hafta dile getirmeye devam edeceğiz. Bize e, tüm mağdurlarımız ulaşabilirler. E, dolayısıyla biz istiyoruz ki buradan biz mağdurların sesi olalım. İşte Konya'da yaşanan olay, gene iki tane orada vatandaşımız, canımız gitti. Bununla alakalı sizin yorumlarınız nedir?
Evet. Şimdi Hüseyin Bey, kıymetli dernek başkanımızı dinlerken anladığım kadarıyla aslında şöyle de bir çağrı yapıyor. Yapıları kaydederken aslında yapı stoğunun da incelenmesini talep ediyor kendisi. Ki Türkiye bir deprem ülkesi. Geçmişte yapı kayıt belgesi, belgesini veya imar barışını art niyetli olarak kullanan bir kısım insanlar bazı yapılarda yaptıkları ek ilaveler ve usulsüz çıkma diye tabir edilen ek yapılarla ne yazık ki işte yaşamış olduğumuz altı Şubat depremlerinde de gördük ki birçok yurttaşımızı sağlıksız, yapı stoğu kalitesiz yapıların içerisinde ölüme terk ettiler. Ama kıymetli dernek başkanımız aslında burada bir parantez açıyor. Diyor ki e, aslında çok güzel bir sözdür. Hani her yuva bir devlettir anlayışıyla. E, hem bu ocaklar tütsün hem tabii ki her yuva, her ocak bir devlettir.
Çok güzel. Bu söz çok güzelmiş Volkan Bey. Her yuva bir devlettir.
Tabii ki yani. E, şimdi milliyetçi dostlarımız daha iyi bilir. Alp, Alparslan'ın sözüdür aynı zamanda. E, büyük hünkârımızın, Sultan Alparslan'ın sözüdür. E, bu anlamda yapı kayıp mağduru olan yurttaşlarımızın yapılarının, e, belediyelerin yetkileri artırılarak, belediyelerin gerekli güvenlik ve yapı stoğu muayenelerini yaparak, e, belediyelerin yetkisi dahilinde, belediyelerin incelemesi dahilinde, belki de bir komisyon incelemesi dahilinde e, bu mağduriyetlerin giderilmesinde, bu yuvaların yıkılmamasında, eğer yıkılması gerekiyorsa, gerekiyorsa da, yenilenmesi gerekiyorsa da e, kentsel dönüşüm e, çerçevesinde insanların yeni yapılar içerisinde veya yerinde dönüştürerek e, daha bilime, tekniğe, e, teknolojiye uygun şekilde, e, deprem müfredatına uygun şekilde bu yapılarını yenileyip daha güvenli yuvalarda e, yaşamasını sağlamamız gerekiyor.
Teşekkür ediyorum Volkan Bey. Ee, Mehmet Bey.